Haramın adı değişti de varış noktası hep aynı oldu: cehennem. Önceleri adı haram idi. Sonra kusur oldu, ardından hataya dönüştü. Derken kişisel tercih diye anılır oldu. Adı haram iken sevilmezdi. Şimdi ise kimsenin umrunda değil. Hazreti Ömer misali. Cennete bir kişi girecek dendiği zaman o ben miyim diyecek kadar ümitli, cehenneme bir kişi girecek dendiği zaman ben miyim diyecek kadar korkak ve günahkarız. Rabbimin buyur cennetime gir dediği kullarından olalım inşallah. Akrabalarım ile aramız kötü, görüşmüyorum diyorsanız bunu iyi dinleyin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip ya Resulallah, benim bir akrabam var. Ben kendilerini ziyaret ediyorum, onlar bana gelmiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara anlayışlı davranıyorum, onlar bana kaba davranıyorlar dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer dediğin gibi isen onlara sıcak kül yutturmuş oluyorsun. Sen böyle davrandıkça Allahu Teala'nın yardımı seninledir. Ya Rabbi, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım eyle. Beni namaza bağlayan o cümle. Şeytan da Allah'a inanıyor. Allah yok demiyor ki. Ama secde etmeyi reddediyor. Allah'ım, beni namazdan ayırma. Namazı bana hiçbir zaman yük olarak gösterme. Unutmayın, size namazı tavsiye eden kişi sizi en çok seven kişidir. Namazı tavsiye eden dostlar edinin. Tüm kapıların kapandığı bir dönemdeysen, karar veremediğin bir eşikteysen ya da dağılmış bir haldeysen, eğer yürekten inanırsan bir ayet dahi sana teselli sunmaya yetebilir. Alak suresi birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Bilemezsin ki belki de Allah bundan sonra yeni bir durum çıkarır. Allah şu an nerede kimin ne sıkıntısı varsa sen onu gider ya Rabbi. Şu an kimin nerede çaresiz bir derdi varsa sen ona çare ol ya Rabbi. Allah ile arasında perde bulunmayan iki dua vardır. Biri mazlumun duası. Diğeri de kişinin Din kardeşinin gıyabında yapmış olduğu duadır. Bu duaya hepinizi dahil ediyorum. Kalpten bir şekilde amin diyelim. Belki de bir mazlum görür amin derse bunun hürmetine kabul eder. Merhametine sığındığımız Rabbimiz. Ey en güzel isimlere sahip olan yüce Rabbimiz. Sana senin isimlerinle yalvarıyoruz. İsmaül Hüsna hürmetine, İsmi Azam hürmetine dualarımızı kabul buyur. Ey Allah'ım, Rahman ve Rahim olan isimlerin hürmetine bizi esirge, bize acı, bize merhamet eyle. Selam ismin hürmetine bizlere barış ve huzur nasip eyle. Bizi kamil bir iman ile selamete ulaştır. Rezzak isminle bizlere maddi manevi rızıklar nasip eyle. Eşlere en güzel nasihat. Eşinizin dinine ah olmayın. Eşinizin saçına ak olmayın. Eşinizin gözüne yaş olmayın. Eşinizin gönlüne yük olmayın. Eşinizin kalbine yara olmayın. Eşinizin baharına kış olmayın. Umut olun, huzur olun, sevgi olun. Ama velakin engel olmayın.